Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Cancağızım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere eşimle birlikte bu gördüğünüz ve görmediğiniz 3 adet kullanmış olduğumuz bezleri az buçuk anlatmaya çalışacağız. Bu herhangi bir reklam değildir arkadaşlar. Onu baştan söyleyerek konuya girelim.
Evet. Hangisinden memnun kaldık kalmadık önce onu söyleyelim.
Evet.
Bütçe kısmını eşim söyleyecek çünkü ben tam net hatırlamıyorum birçoğunu.
Evet.
Burada gördüklerinizin haricinde 3 tane daha markanın bezini kullandık. BİM'in ve A101'in kendi markaları. Bir de Evy Baby markasını kullandık.
Evet. Bu arada arkadaşlar şu Molfix, biz bu videoyu çekmeden önce bunu düşündüğümüz için dedik bir tane Molfix'imiz, bir tane Canbebe'miz kalsın dedik.
Evet. Can Bebe.
Şu zaten Önlem arkadaşlar.
Bu da Önlem zaten var.
Bu şu olduğu için bunu çok fazla söylemiyorum. Zaten olanlar belli. Eşimin de dediği gibi bir A101'in markası, yanlış hatırlamıyorsam Sofya'ydı. İkincisi Jelly Bean miydi?
Jelly Willy mi?
Jelly Willy mi?
Yanlış da olmasın.
Evet.
BİM'in kendi markası zaten bilenler bilir.
BİM'in kendi markası. Zaten bunların ekran görüntülerini de ben size zaten videoyu düzenlerken getireceğim arkadaşlar. Kullandığımız bütün hepsini. En son olarak arkadaşlar yalnız şunu daha hiç kullanmadık. Yani bu kilot bez arkadaşlar. Daha
Sleepy daha önce kullandık ama kilot bezi halinde ilk kez kullanacağız.
evet. Sleepy'yi zaten çocuğumuz doğduğundan beri bayağı bir uzun safhalarda kullandık.
Evet.
Hatta mor muydu? Bir mor kutusu vardı elde. Mor.
İlk başlarda mordu.
Evet, ilk bebeğimiz doğduğu zamanlarda birkaç ay mor kutulu olanlardan alıyorduk. Onlar da çok güzeldi. Daha sonradan beyaz tipe geçti ama daha hiç kilot bez kullanmadık. Onu belirtelim. Şimdi hayatım sen istersen arkadaşlarımıza bu gözümüzle gördüklerimizi bir anlatalım.
Ben ilk başta evet. Şimdi dediğim gibi ilk yeni doğan Sleepy ile başladık zaten. Bunun ilk kullandığımız hali zaten 0 numarayla başlıyoruz. Bunları söylemeye gerek yok. Islaklık göstergesi var Sleepy'nin yeni doğanında da ve diğer bütün numaralarında. Ben çok memnundum. Sadece bir zaman sonra orta kısmını şuradan örnek olarak göstereyim. Orta kısmı sanki biraz daha kalınmış gibi geldi bana. Daha sonra diğer bezleri deneyelim dedik ama ilk başlangıcımız Sleepy'ydi. Ondan memnunduk. Önlem markası 2-3 paket oldu kullanmaya başlayalı. Islaklık göstergesi yok. Öncelikle onu söyleyeyim. Şu şekilde. Şöyle kıyaslayacak olursak eğer. Birinde gördüğümüz bu sarı çizgi var. Diğerinde yok. Ama bakıldığı zaman mesela Molfix'e kıyas ediyorum şimdi elimde olan bu olduğu için. Bunun yapısı biraz daha pamuksu ve kalın. Ama bu biraz daha ince.
Ama emicilik oranına bakarsak ikisi de gayet başarılı benim gözümde. İkisi arasında hangisi en iyi dersek, eğer bunun da ıslaklık göstergesi olsaydı tercihim Önlem olabilirdi. Ama Molfix de var. Yani şu an bu kullandığım 7, yaklaşık 7 tane oluyor sanırım. 7-8 tane bez markası içinde en iyi kaldığım, memnun kaldığım Molfix oldu. O da ıslaklık göstergesi olduğu için emiciliği falan çok iyi. Gece boyu da uzun saatler kullanabilirsiniz. Tabii yiyip içtikleriyle de alakalı bir durum ama ben hiçbir bezde de pişik yaşamadım. Bunu da söyleyeyim. Daha sonra ikincisi olarak Sleepy'yi söyleyebilirim. Sleepy'den de en az Molfix kadar memnun kaldım. Diğer marka Baby Turco. Baby Turco'nun da ıslaklık göstergesi var. Sleepy'nin muadili gibi, yani ben çok benzetiyorum görüntülerini ikisinin de. Sadece Sleepy'ye oranlarsak eğer biraz daha ince Baby Turco. O şekilde söyleyebilirim. Ama dediğim gibi ben bunların hiçbirisinde emicilik açısından problem yaşamadım. Dışına koku vesaire vermediler. Uzun saatlerde kullandığım oldu. Yani hiçbir problem yaşamadım. Ama şunu daha hiç kullanmadık. Öncelikle onu söyleyeyim. Bu Baby Turco'nun yeni zeytinyağlı mı yazıyor. Zeytinli vesaire şöyle bir şeyi var. Bunu daha hiç kullanmadık. Yani ama diğer Baby Turco markasını kullandığımız için bundan da memnunuz. Canbebe'ye gelirsek bu da çok ince bir yapısı var. Böyle çok ince, yani çocukların bacak arasında rahatsız etmeyecek cinsten. Böyle rengi falan da işin açığı ben beğeniyorum yani, böyle morlu mavili falan. Bunda da bir koku sızdırma vesaire olmadı. Bunda da ıslaklık göstergesi yok gördüğünüz üzere. Ama ben çok uzun süreli kullanımda, mesela gece boyu eğer bebeğiniz uyanmıyorsa çok tercih etmem. Onun yerine Molfix'i tercih ederim. Özellikle gece uyanmayan uzun süreli uyuyan bir bebeğiniz varsa tercihinizi Molfix'ten yana yapabilirsiniz. Onun dışında burada olmayan bezlerden Evy Baby için söyleyeceğim. Yeni doğanlı kullandığımız zaman ilk 2-3 ay küçük numaralarında çok memnun kaldık. Ama zamanla bir değişiklik mi oldu? Hani hiçbir fikrim yok o konuda. Daha sonra idrar kokusunu falan dışarıdan biz almaya başladık. Ondan dolayı o bizde yani beğenmediğimiz bezler arasında diyebilirim.
Evet, Evy Baby'de ilk bir numarada çok memnunduk.
Ev Baby. Evet, yeni doğanlarda memnunduk. 0 ve 1 numarada.
Evet.
Onda çok memnunduk ama işte daha sonrasında 2-3 numaraya falan geçince değiştirme şeyinde bulunduk kendi kendimize.
Evet.
Ondan sonra işte diğer bezlere falan yöneldik. Ha, eşim de biraz önce anlattı. Yani daha bugüne kadar hiçbir bezden bir sıkıntı çekmedik ama eşimin dediği yani numaralandırmayı da kafanızda bulundurabilirsiniz. Hani işte biz ilk numarayı neden bir numarada işte o bezi kullanıyoruz? 2 numarada neden farklı bir bez söyledik size?
Evet.
Bunu da eşim zaten size detaylı şekilde söyledi.
Şunu da söyleyeyim ben hazır aklımdayken. A101'in markasından da dediğim gibi BİM'in kendi markasından da biz çok memnunduk. Ama şunu söyleyebilirim. Bana göre BİM markasındaki şu orta kalınlık şurası çok daha fazla ve kaba geldi bana. O yüzden sanki çocuğun bacak arasını rahatsız ediyor diye düşündüm. Bir de hareket eden bir bebeğiniz varsa zaten orası mümkün olduğunca rahat olmalı. Soffio mıydı A101'in?
Aynen, evet, Soffio.
Ondan da memnunduk ama dediğim gibi zamanla ek gıdaya geçtikleri için işte su olsun, yiyecek olsun değişkenlikler haliyle idrarlarında da farklılık gösteriyor. O yüzden A101'in markası da bize dışına koku verdiğini düşündük. Ondan da o sebepten dolayı vazgeçtik. Eğer bu anlattıklarım arasında sıralayacak olursak benim için öncelik ilk numarada Molfix, idrar göstergesi olduğundan ötürü. Daha sonra evet, daha sonra Sleepy, bundan da çok memnunum.
Güzel bir yapıya sahip yani.
Ve arkasından 3. sıraya Baby Turco ve Önlem'i birlikte koyabiliriz. Ha, bu ıslaklık göstergesinin bir önemi var mı derseniz ilk zamanlar insan ihtiyaç duyuyor acemilikle eğer yeni anneyseniz.
Evet.
Ama zamanla öğreniyorsunuz hangi saatte değiştirmeniz gerektiğini ya da kendiniz el yordamıyla anlayabiliyorsunuz zaten. 3 tane mi saydık sırada? 1, 2, 3, 4. Beşincisi için sıraya Canbebe'yi. Daha sonra BİM ve A101 markasını, en sonunda Evy Baby'yi koyabiliriz. Bu benim şahsi fikrim. Ama hiçbirinde pişik yaşamadık. Onu tekrar belirteyim ben. Onun dışında ıslak mendillerle alakalı söyleyebileceğim pek bir şey yok. Bu çocuktan çocuğa değişen bir durum muhtemelen. Biz hiçbirinde aksi bir durum yaşamadık. Zaten çok fazla da ıslak mendil kullanmıyoruz. Yıkamayı daha çok tercih ediyorum ben.
Yani hayatım biz o konuya şöyle değinelim. Biz bütçemize göre aldık ve hiçbir zarar da yani yan etki yaşamadık arkadaşlar.
Evet.
Yani biz bütçemize göre, duruma göre Sleepy de aldık. Duruma göre önlem de aldık.
Evet. Islak mendiller için de yani kullandığım, özellikle aslında bir marka alıp kullanmadım ama kullandıklarım arasından da ıslak mendilleri sıralayacak olursak Molfix'in ıslak mendilini ben çok beğendim. Hem kokusu, içinde 90 adet oluyor genelde ama yapı olarak da çok yumuşak. Aynı şekilde Sleepy'nin Islak mendil de o şekilde. Baby Turco'nun ki daha makul fiyatlı sanırım.
Evet.
4 liraya almıştık yüzlü içinde.
Öyle bir de internet satışından falan biz toplu şekilde almıştık.
Evet.
Onda da çok uyguna geliyor.
Yani ıslak mendiller arasında aslında sıralamaya koymak biraz benim için güç. Çünkü hepsi Molfix olsun, Sleepy olsun, Baby Turco olsun, hepsinin ıslak mendili kendine göre gayet güzeldi kokuları filan. Ama dediğim gibi özellikle bir ıslak mendil şu olsun bu olsun gibi bir durumumuz olmadı. Mümkün olduğunca bütçemize uygun olanı aldık. Bebeğimize de böyle sıkıntı edecek bir durum yaratmadığı için şu an hani özellikle bir şu marka olsun bu marka olsun gibi bir şey diyemeyeceğim. Benim aklımda olanlar bunlar ama fiyat olarak tabii eşim söyler.
Evet. Şimdi arkadaşlar en önemli yerler tabii ki ekonomi arkadaşlar. Ekonomiye göre biz seçiyoruz. Mesela bizim burada eşim söyledi herhalde ya da unutmuş da olabilir. Prima'yı mesela hiç kullanmadık.
Evet, onu söylemedim.
Çünkü çok pahalıydı. Biz zaten ilk etapta Evy Baby ile başladığımız için o daha uygundu. Daha sonrasında Prima'yı almadık çünkü sıralama yaptık kendi kendimize. Yani bir üstünü alırsak ne olur? Mesela Sleepy aldık. Biraz daha uygundu. Biz ona göre devam ettik. Yani kısacası her zaman kim olursa olsun ekonomiye dayalı bir şekilde gidiyoruz. Şimdi ekonomik olarak başlarsak bir kere tabii ki numaralandırmayı zaten eşim de söyledi. Onu biz videoyu düzenlerken de biz bir yazı şekline dökeceğiz ama ilk etapta tabii ki uygun olsun. Ya hani biraz da olabilir, ne olacak? Hani bir sıkıntı değil. Sonuçta bebeğiniz, yani bu çocuğunuz yeri gelecek affedersiniz küçük idrar da kokacak veya büyük abdesti de kokacak ama bu sonuçta çocuğumuz derseniz tabii ki uygun olarak A101'in, BİM'in, işte Şok'un var mı? Şok'un da var hatta, ben geçenlerde gördüm ama hiç kullanmadık. Şok'un markalarını tercih edebilirsiniz. Ama şu anki en mantıklı bana yani fiyat performans diyeceğim arkadaşlar şu anda Önlem. Bakın arkadaşlar şu anda neredeyse bütün marketlerde 19.95'e yani tek fiyat koymuşlar ama adetleri tabii farklı. Yani mesela bu 4 Plus 34 adet var 20 lira. Yani 19.95 demeyelim, biraz düz mantık konuşalım, 20 lira. Şimdi 20 liraya göre arkadaşlar çok uygun. Yani 34 tane 20 liraya alıyoruz. Çok uygun ve içi kokulu. Ondan sonra yine ha evet bakın.
Evet, onu söylemedim ben. Önlemin kendinin içinde bir kokusu var.
Evet kendi yani şu bezlerin arasında yani şunu daha hiç kullanmadık. Bunu biz zaten deneme paket olarak aldığımız için Baby Turco'nun bu paketini bunu hiç kullanmadık. Belki bunda da koku vardır ama bu zaten az adet. Ama standart kullanımlarda bunun kokusu olduğu için Molfix'in de gerçekten kaliteli olduğu için benim gözümde bunun ikisi çok değerli oldu. Çünkü bunun fiyatı Molfix'in de gerçekten kalitesi. Ama fiyat performans olarak soruyorsanız Önlem bana göre. Yani eşim de ona yine açıklık getirir. Sleepy'de dediğim gibi külot bezi hiç kullanmadık ama külot bezler arkadaşlar normal bezlere nazaran Fiyat olarak daha uygun oluyor. Mesela Sleepy'nin 100 adet, işte bu kaç? Bakın 5 numara.
5 numara.
5 numarasını diyelim ki şu an tam hatırlamıyorum ama 100 liraya alıyorsak bunu arkadaşlar 60-70 liraya alıyoruz. Aslında kilot bezler çok uygun ama eşimle biz bunu şöyle konuştuk. Çocuk bir müddet büyüdükten sonra yani daha böyle kolay açılıp çıkartılabilecek, pratik olması açısından bunu ileriki safhalarda kullanalım dediğimiz için ilk defa 5 numara aldık. Yani 1, 2, 3, 4 numaralarda ve bunların plus'ında hiç kilot bez kullanmadık.
Evet.
Onu da söyleyelim. Ekonomik olarak düşünüyorsanız arkadaşlar Baby Turco kendi sitesinde bazen kampanyalar yapıyor. Yani kendi sitesinde
İkisi de kendi Türkiye üretimi bunların değil mi?
evet, yani şu anda öyle biliyoruz.
Biz öyle yani öyle şu anlık tabii de.
Evet. Bakın Baby Turco arkadaşlar kendi sitesinde bazen çok ciddi indirimler yapıyor. Yani nereden bakarsanız bakın %20-30 civarında kar ediyorsunuz. Onu da size söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar bunları devamlı aldığımız için mecburen bütçeyi düşünmemiz gerekiyor. Bir defa iki defa aldığımız bir şey değil. Yani bugüne kadar belki 50 paket bez almışızdır. Onları da düşündüğünüz zaman hangisi mantıklıysa tabii ki çocuğunuza zarar vermeyecek ölçüde. Çünkü bizim çok şükür bebeğimizde daha herhangi bir işte pişiktir veya yan bir etkidir hiçbiri yapmadı. Ama dediğim gibi fiyat olarak düşünüyorsanız arkadaşlar A101'in, BİM'in, Şok'un kendi ürünleri çok uygun. Ama şu an yeni çıktığı için, çünkü birkaç aydır var herhalde bu. Yani biz de zaten evet pandemi sürecinde biz de markette görmüştük.
Evet, yeni. Pandemi sürecinde bu çıktı.
Şu anda nereye gidersem gideyim yani her markette neredeyse bulunuyor şu an Önlem bez ve şu an tutulsun diye muhtemelen çok uygun. Çünkü biz ilk etapta Sleepy miydi o mor kutuda olan?
Sleepy'yi de çok uygun alıyorduk. Evet.
Onları çok uygun alıyorduk. Mor paketteydi. Bir anda beyaz pakete bir geçti arkadaşlar. Yani 100 lirada neredeyse 20-30 lira bir anda koydu. Ondan sonra da bu sefer biz düşündük. O arada zaten hatta hatırlamıyorum. Şöyle bir şey hatırlıyorum. Baby Turco'nun bir reklamları falan çıkmıştı. Bir sanatçıyla, yanlış hatırlamıyorsam Türk markası değil mi?
Evet.
Biz dedik, aa dedik ya böyle bir şey varsa hani kendi, evet, kendi memleketimiz kazansın dedik.
Şurada da Türk malı yazıyor zaten. Şöyle yaklaştırıp gösterelim.
Mesela Baby Turco aldık. Ondan sonra şimdi işte yeni Önlem çıkmış, onu aldık. Biz aslında biraz deneme yanılmayla hem bütçemize hem çocuğumuza zarar vermeyecek bir ölçüde bu günlerimizi geçirmeye çalışıyoruz. O yüzden arkadaşlar siz bütçenize hangisi uyuyorsa en alt limitten başlayarak bence yukarıya doğru çıkın. Hem bütçenize uygun hem iyi hangisi derseniz orta seviyede bence bu işi bırakın. Çünkü en üst seviyede gidip çok pahalı bir şey de alsanız aynı işi görüyor. Aynı vakitte kullanıp aynı şekilde atıyorsunuz. Çok arkadaşlar ucuz bir şey alıp yan etki yapsa da aynısını yapıyor. Ama siz nedir? Yan etki yapmayan en alt limitlerde hangisi ise kendinize göre fiyat performans, bana göre onu alın derim.
Eşim zaten söyledi size hangisinin ne kadar artısı eksisi olduğunu. Yani Canbebe'de mesela biz bayağı bir hayal kırıklığına uğradık. İşin gerçeğini söyleyelim. Çünkü bilemiyorum ama çok kalitesiz geldi. Bana evet, çok ince bir yapısı var.
Çok ince bir yapısı var zaten, söyledim ben.
Kokuyu çok fazla veriyor falan. Yani emin olun, bakın şu önlemin bezi. Bakın zaten açalım şöyle.
Evet.
Ha, bilmiyorum kamerada ne kadar şeyde. Yani inanın şuradaki çok uygun olan bir bezle bunu bile karşılaştırsak çok ciddi farklar var. Ha belki sürüm hatası, belki paket hatası. O kadar detayını da bilemeyiz ama.
Şundan da biz bir süre sonra memnun kalmadık.
Evet.
4 aylık sanırım biz bebeğimiz bunu ilk başta kullandığımızda. O zamanlar tabii ek gıda gibi bir durum olmadığı için öyle herhangi bir koku problemi de yaşamadık işin açığı. Ama zamanla tabii ek gıdaya geçtiğimiz sürede bu bizim istediğimiz beklentiyi vermedi. Yani memnun kalmamamızın sebebi o. Ek gıdaya geçtikten sonra kokuyu dışarı verme durumu yaşadığımız için bunu kullanmaktan vazgeçtik. O şekilde memnun kalmadık. Yoksa onun dışında ek gıdasız zamanlarda gayet memnunduk ama tabii yemeğe içmeye başlayınca hep öyle kalmıyorlar.
Evet.
Ondan dolayı şu anlık favorimiz bu. Şey diyecekler de çıkabilir belki, işte bunlar kimyasal değil mi? Bebeğimize bunları kullanmamalıyız falan gibi. Öyle düşünenler varsa yıkanıp kullanılabilen bambu bezlerden çocuk bezleri de var. Dışı sabit olup içindeki işte o idrarını, tuvaletini yaptığı yeri değiştirip yıkanılabilen şeyler falan. Bu biraz da tercih meselesi. Herkes içine nasıl siniyorsa o şekilde kullanılabilir. Ben daha önce onu hiç kimsede görmediğim için tercih etmedim işin açığı. Çünkü onu gözle görüp kalben kanaat getirmem gerekiyordu temizliğinden. O şekilde.
Evet arkadaşlar, bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. Cancağızım kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuza da yorum yaparsanız eksiğimizi, hatamızı ya da yanlış yerlerimizi yine açıklamayla ya da yorumla yazabiliriz arkadaşlar. Açıklama bölümüne de bakarsanız eğer, açıklama bölümünde biz sıralamamızı, yine kendimize göre sıralamamızı ve unuttuğumuz detaylar varsa onları da yazacağız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyoruz.